İyi bir risotto yapmak için ilk olarak e, iyi bir pirinç almak gerekiyor. İyi bir pirinç de it genelde Türkiye'de üretilmeyen ithal pirinçler, İtalya Toskana bölgesinde yetişen Arborio risotto pirinci. Onu tavsiye ediyorum ben. E, bunun için de gerekli malzemeler fesleğen, risotto pirinci, taze baharatlar, e, sızma zeytinyağı, sarımsak, parmesan ve tereyağı. İlave olarak beyaz şarap. İlk olarak fesleğenin yaprakları değil ama sadece aroması için kök kısmını doğramadan tavama atıyorum. Yapraklarını daha sonra servis sırasında dekor olarak kullanabilirsiniz. Sızma yağımı ilave ediyorum. Ve ocağa koyuyorum. Aromasını yağa geçmesini sağlıyorum ve bir süre soteliyorum. İlave olarak soğan ve sarımsağımı e, koyacağım. Sarımsakları doğrayabildiğiniz kadar küçük doğrayabilirsiniz. Ama ezmenizi istemiyorum. Ezilmiş sarımsağın tadı iyi olmuyor. Yaklaşık bir diş yeterli olacaktır. Aromasını aldığım e, fesleğen köklerini tekrar yağımın içerisinden alıyorum. Bunu en sonda alabilirsiniz. Şimdi de alabilirsiniz. Önemli olan aromasını kazanmak. Aromasını yağa geçirmek aslında. Aromalı yağıma sarımsak ve soğanımı ilave ediyorum. Sarımsak ve soğanımı kısa bir süre soteliyorum. Ve soteledikten sonra e, pirincimi ilave ediyorum. Pirincimle yaklaşık soğanlar ölünceye kadar bir üç dört dakika soteliyorum, karıştırıyorum. Sotelemiş olduğumuz pirinçlerimize şarabımızı ilave ediyoruz. bir kilo için yaklaşık yirmi C L kadar şarap kullanıyorum. Ve şarabın çekmesini bekliyorum. Çeken şaraba azar azar tavuk suyu ilave ediyorum. Kaynamış sıcak tavuk suyu. Ve risottomu karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık bu işlem yirmi beş ila otuz dakika arasında sürüyor. Ee, ben şimdi size sade bir risotto yapıyorum. Bu risottoya ilave e, farklı çeşitlerini yapmak isterseniz e, son aşamaya doğru mantarlısını, e, atıyorum kırmızı pancarlısını ya da peynirlisini son aşamada katarak risottonuzu çeşitlendirebilirsiniz. Risottomuz pişinceye kadar tavuk suyu ilave etmeye devam ediyoruz. Bu sürede devamlı karıştırıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika pişirdiğimiz risotto pirincini son haline getirmek için ilave parmesan peynirini ilave ediyorum. Tereyağımı ilave ediyorum.
Taze biberimi ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Pişmiş ürün kullanacaksanız bu aşamada pancarını ya da mantarını, daha önceden sotelenmiş olan mantarını katarak risottonuzu çeşitlendirebilirsiniz. Kıvamına göre gerekirse peynir, parmesan peyniri ya da tereyağı ilave edebilirsiniz. Akıcı kıvamlı olması gerekiyor. Birbirine yapışık ya da çok sert ya da e, pişmemişliğini bu şekilde anlayabiliriz. Risottomuz hazır, afiyet olsun.